Merhabalar. Persona 4 Golden'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Ne oldu? Ha. Şimdi bir iyi bir kötü haberim var. Önce kötü haberden başlayalım. Ne yazık ki Persona 3 Fes serisinin problemini çözemedim. Evet, büyük bir sürpriz değil. Bu seriyi sonsuza kadar gitti demek değil. Save dosyaları hala elimde. Bir gün bu problemi çözdüğüm zaman kaldığımız yerden devam edeceğiz. En kötü ihtimalle eğer çok uzun bir süre çözemezsem de başka çözümlere gideceğim Persona 3 konusunda. Ama şimdi ilk Persona 4 Golden'la başlayalım isterseniz. <clears throat> Evet, dondu. Sebep? Ha, oyun donmuş. Tamam. Evet, bu hikayedeki karakterler vesaire her şey hayal ürünüdür. Gerçek hayattaki benzerlikler sadece tesadüfidir diyor. Evet. Dın, dın, dın. Persona 3 için Persona 3 Fes neyse Persona 4 için de Golden o. Yani asıl sonu görmek için bir ek paket olarak düşünebilirsiniz. Aynı şey Persona 5 için de Royal'da geçerli. Bakalım. PC versiyonunda tabii ki PC'nin gücü göz önünde bulundurularak görüntü kalitesi iyileştirilmiş. Yani çok net bir biçimde anlaşılıyor daha önceki sürümleri oynayan kişiler için.
よ うこそベルベットルームへ。
Ve Burun abimiz yine burada. Selam. Burun.
おお、これはまた変わった定めをお持ちの方がいらしたようだ。
Evet kardeşim, yeni şeyim benim.
<laughs> 私の名はイ ゴール。
Yeni ziyaretçim benim.
お初にお目にかかります。ここは夢と現実、精神と物質の狭間に ある場所。
Evet, her oyunda aynı şeyi söylüyorsun, artık alıştık. İşte bu yer rüya ve gerçeklik, zihin ve madde arasında bir yer.
本来は何かの 形で契約を果たされた方のみが訪れる部屋。
Biliyorum. Evet, işte buraya sadece kontratla bağlı olan kişiler girebilir.
あ なたには近くそうした未来が待ち受けているのやもしれませんな。どれ、まずはお名前を伺っておくと。
Neden öncelikle kendini tanıtarak başlamıyorsun? Hadi bakalım. Başlayalım. Bu oyundaki ana karakterin adı Narukami Yu. Evet. Ya böyle olması lazım. Ben en azından böyle hatırlıyorum.
うん、なるほど。では、あなたの未来について少し覗いてみるといたしましょ
Hadi bakalım. Ben fala inanmıyorum kardeşim.
う。
Şimdi açık konuşalım.
占いは信用されますかな？
Hayır dedim ya, inanmıyorum. O da direkt aynı şeyi sordu.
常に同じにカードを操っておるはずが、まみえる結果はその都度変わる。
Her okumada aynı kartı okusan bile, yani her aynı kartı okuduğunda bile sonuçlar her zaman farklı olur.
ま さに人生のようでございますな。
Hayat da aynı şekilde işlemez mi zaten? Aynı kuralla işlemez mi? Peki.
お、近い未 来を示すのは塔の正位置。
Bu tower olması lazım. Aynen. Upright position'da, yani yukarıya doğru olan pozisyonda kule.
どう やら大き な災難を被られるようだ。
Katos.
そしてその先の未来を示しますのは
The card indicating the future beyond that is.
月の正位置。
Yukarı doğru olan pozisyonda ay.
迷い、そして謎を示すカード。実に興味深い。
Bu kart hesitation. Türkçesi ne hesitation'ın? Hesitation'ın Türkçesi ne Kıvanç? Unuttum. Gerçekten unuttum. Neyse. Ve gizem demek.
あ なたはこれから向かう地にて災いを被り、大きな謎を解くことを課せられるようだ。
Kesinlikle çok ilgi çekici. Encounter a misfortune at your destination and a great mystery will be imposed upon you.
近くあ なたは何らか契約を果たされ、再びこちらへおいでになることでしょう。
Gizem diyorsun. İşte gelecek günlerde herhangi şey, you will enter into a contract of some sort after which you will return here.
今年運命は節目にあり、もし謎 が解かれ ねば、あなたの未来は閉ざされてしまうやもしれません。
Okay. Burası üçtekilerle direkt aynı. Bir saniye.
Evet, kusura bakmayın. The coming year is turning point in your destiny. If the mystery goes unsolved, your future may... Ha. Gelecek yıllarda işte tamam, gelecek yıllarda eğer ki gizem çözülmemiş olursa geleceğin sonsuza kadar yok olabilir.
私の役目はお客人がそうならぬよう手助けをさせていただくことでございます。
İşte benim görevim sana işte kötü şeyler olmaması konusunda asistanlık yapmak.
おっと、ご紹介が遅れましたな。
İşte pardon, tanıştırmayı unuttum asistanımla seni.
こちらはマーガレット。同じくここの住人でございます。
Bu Margaret, o da bu yerin yerlisi. Yani bu yerin sakinlerinden biri benim gibi.
お客様の旅のお供を務めてまいります。マーガレットと申します。
Adım Margaret. Burada işte yolculuğunuza ne? İşte yolculuğunuzda bulunmak için ben de buradayım.
詳しくは おいおいいた しま しょう。
Evet, o kadar Türkçeyi unuttum ki gerçekten. İşte detayları daha sonra şey yaparız.
では、その時までご きげんよう。
O zamana kadar görüşmek üzere. Evet, oyun Japonca bu arada. Aa, okey.
面倒なのも我慢するのも
Diyetlerden sıkıldım. İşte spor salonuna gitmekten de yoruldum falan diyor. Anlamadım. Some juicy news. I am sure everyone is eager. Is the box a singer? Okey. Bunu boş yapıyorlar şu anda. Herkes farklı bir telden çalıyor. Ne düşünüyorsun? Evet. Her persona oyununda olduğu gibi tabii karakterimiz bir yerden bir yere gidiyor. Eminim ki hepiniz biliyorsunuzdur. Ama işte bu ayın sonunda arkadaşımız transfer olacak. Sessiz olun arkadaşlar. Daha bitirmedim. Daha sözüm bitmedi yani demek istedim. Anime sahneleri çok tatlı ya.
Yoshinaba istasyonunun dışında buluşalım diye mesaj almış. İşte yaklaşıyoruz falan. Ya klasik tren anonsu yaptı. Misuzu Hiragi'nin de içinde bulunduğu skandalla alakalı Taruna Matame falan filan. Affair.
そろそろ出る？
Çıkmalı mıyız dedi. Yani zamanı geldi mi anlamında. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Peki. O kadar ne olduğu konusunda fikrim yok ki. Margaret. Hemen aklına Margaret'i getirdi. Nasıl burun adamı getirmedin? Çünkü Margaret güzel kız. Şimdi hakkını verelim. Kız güzel acı yani. Bunu hepimiz kabul edelim yani. Eğri oturup doğru konuşalım. Kız güzel. İlk save noktasına kadar bu videoyu çekeceğim. Zaten her Persona oyununda olduğu gibi ilk başlarda çok fazla bir şey olmayacaktır. Yani zannetmiyorum olacağını. Klasik tanışma evreleri falan olacak. Bakalım. 4. ayın 11'i.
おーい、こっちだ。
Hey, buradayız.
おう、写真より男前だな。
İşte fotoğraftakilerden daha yakışıklıymışsın.
ようこそ稲橋へ。お前を預かることになってる堂島良太郎だ。
Inaba'ya hoş geldin. Ben Ryotaro Dojima. Bundan sonra seninle ben ilgileneceğim.
お前のおふくろさんの弟だ。一応挨拶しておかなきゃな。
Bakalım. Ben annenin genç erkek kardeşiyim. Tanışma memnun oldum. Uzun zaman oldu. Sessiz kalabilirim. Tanışma memnun oldum.
<laughs> おむつ替えたこともあるんだがな。
Ha. Yüksek ihtimal hatırlamıyorsun ama işte daha önce tanışmıştık dedi. Hatırlamıyorum valla.
こっ ちは娘のナナ子だ。
Kusura bakma. Bu da benim kızım.
俺、挨拶しろ。
Hadi Nanako, işte kuzenine kendini tanıt.
こんにちは。
Merhaba dedi. Ama o kadar içten söyledi ki duyulmadı.
こいつ照れてんのか？
<laughs> Ne için utanıyorsun ki?
見て。
<laughs> Çok güzel şaplak attı. <laughs>
さて、じゃあ行くか。
Peki öyleyse hadi gidelim.
車、こっちだ。
Arabam hemen şurada.
ねえ。
Hey.
落ちたよ、これ。
Bunu düşürdüm. Teşekkürler.
別にいい。拾っただけだから。
Aa, her neyse sadece yerden aldım. Made for yourself with Dojima address. Ha, bu işte senin kendine yazdığın bir not. Dojima'nın adresi. Daha çarpık çeviremezdim. Unfriendly looking girl. Arkadaş canlısı gibi görünmeyen kız.
おい、どうした？
Ne sorun ne? Dedi. İşte arabaya bindim ve Dojima'nın evine doğru yola çıktınız. Bu arada Persona 4'ün kendisinde böyle bir tanışma sahnesi yok. Persona 4 Golden'a özel bu. Dediğim gibi asıl sonu görmek için Persona 4 Golden oynamanız lazım. Ne yazık ki Persona serisinin böyle bir sıkıntısı var. Inaba işte ana market kısmı diyeyim. Alışveriş kısmı. Benzin istasyonu. Central Shopping District.
いらっし ゃっせー。
Moel'e hoş geldiniz.
トイレ一人で行けるか？
İşte tuvalete kendi başına gidebilir misin?
うん。
Aha.
奥を左だよ。左ってわかる？お箸持たない方ね。
İşte arkada solda. Hangisinin sol olduğunu biliyorsun değil mi? Hani şey bu chopstickleri tutmadığın şey.
わかる ってば。
Yani sağ elle tutuyorlar ya. Biliyorum tanrım dedi. Jeez. Nefret ediyorum bu kelimeden.
ど こかお出かけで？
İşte, gezmeye mi gittiniz?
いや、こいつを迎えに来ただけだ。
Hayırdır?
都会から今日越してきてな。
Hayır, sadece onu almaya gitmiştik. Buraya büyük bir şehirden taşındı.
へえ、都会からっすか。
Şehir demek ha.
ついでに満タン頼む。ああ、レギュラーでな。
İşte arabayı doldur. Normal şey yeterli.
はい、ありがとうございます。
Tamamdır efendim.
一服してくるか。
İşte içecekmiş, sigara içecekmiş. Git iç bakalım.
君、高校生？
Liseli misin?
都会から来るとなんもなくてびっくりっしょ。
İşte şehirden gelen bir çocuk için ne kadar küçük olduğu şaşırtıcı değil mi bu yerin?
実際退屈すると思うよ。高校の頃つったら友達ん家行くとかバイトくらいだから。
There's so little to do. I'm sure you'll get bored fast. İşte burada burası çok ufak, dolayısıyla çok hızlı sıkılırsın eminim ki. Arkadaşlarınla takılabilir ya da işte part-time bir işe girebilirsin zaman geçirmek için.
でさ、うち今 バイト募集してんだ。
İşte konusu açılmışken biz de part-time eleman arıyorduk dedi.
ぜひ考えといてよ。学生でも大丈夫だから。
İşte bir düşün. Yani aklında bulunsun. Biz öğrenci olup olmamanı takmayız. Peki.
おっと、仕事しないと。
Daha işe geri dönmeliyim. Nanako sana bakıyor. Ne oldu lan?
大丈夫？
İyi misin?
車酔い？
Araba mı tuttu?
具合悪いみたい。
İyi gözükmüyorsun. Uzun bir yolculuktan sonra yorulmuş olabilir misin? Şimdi o söyleyince fark ettin. Böyle birazcık başın dönüyor.
どうした？大丈夫か？
Sorun ne, iyi misin? Biraz yoruldum, bir şey yok. İşte kafam böyle bulanık hissediyorum. Birazcık yoruldum.
長旅だったろうからな。ま、無理もねえさ。
Bu anlaşılabilir. Sonuçta uzun bir yolculuktan geldim.
散歩がてらその辺でも見てきたらどうだ。戻ったら声かけてくれりゃいい。
Neden ufak bir gezinmiyorsun? İşte işim bittikten sonra haber ver de gidelim. Yani hava al birazcık dedi bize. Burada bekleyeceğim. Neden birazcık temiz hava almıyorsun? You should get to know where all the stores are. İşte burada gezin. Hangi mağazanın nerede olduğunu falan öğren. Mavi kelebeği işte evet ilk save noktamızı öğretmiş olduk. Şimdi ben o save noktasına bir gideyim. Ve save complete. Güzel. Selam. Daha önce tanışmış mıydık? Daha az önce tanıştık. İstasyonda ne yapıyordun? Sadece hayal gücün. Yani daha önce tanışmak demeye getiriyor. İstasyonda ne yapıyordun? İstasyon mu? Ha o zaman. Hiçbir şey, sadece geziniyordum. Gidecek herhangi bir yerim yok. Ve bir anda sessizleşti. Peki. Selam dede. İşte bu sokakta yapacağım bir şey mi var? İşte birazcık şey ama burada her şey var. Peki. If only Junes had come to its corner, said. Junes mi? Selam. Üzerinizdeki forma benim formamın aynısı. İşte atıştırmalıkların nereye gittiğini biliyor musun? Buzluğa koymuştum ama şimdi yoklar. Ya işte az önce yedim. Bekle. Onları bırakmamıştım. Yani bana bıraktın gibi zannetmiş. Yani yemeyeceksin zannetmiş. Onları yiyecektim. Daha sonrası için saklıyordum. Ha öyle mi? Üzgünüm. Her neyse ben çalışmaya gidiyorum. Görüşürüz. Daha hadi ama gerçekten yemek istiyordum onları. Sibling dispute, you should leave them. İşte kardeş kavgası gibi görünüyor. Onları bıraksan iyi olur. Yalnız bıraksan. Peki.
I like this shop. It's very nice. It's convenient and İşte bu mağazayı seviyorum. Çok güzel. Peki. Girebiliyor muyum? A variety of products line of shelves. A friendly looking old lady sits behind the counter. İşte arkadaş canlısı bir genç, genç yanlış. Yaşlı kadın şeyin arkasında oturuyormuş. Peki. Buraya geliyor mu? Dojima seni bekliyor. O kadar da uzaklaşamazsın. Peki. Burası ne? Bu Morioki Tofu mağazası. Yaşlı bir kadın şeyin arkasında oturuyor. Tezgahın. Fires looking many single mini pounding on something the back store. You decided. <laughs> Tamam. Bu bir kitapçı. İçerisi boş. Tamam. Aa, burada bir daha var. Adamın işte bu otobüs gelmiyor uzun zamandır. Bir otobüs kaçırdığın zaman sıçtın. Eğer bir motosikletim olsaydı istediğim yere istediğim zaman da gidebilirdim. Ne kadar olduklarını merak ediyorum. Belki de kendime bir tane almalıyım. Ben git dene. Bu işte otobüs durağı. Şu anda otobüse binmek için bir sebebim yok. Peki. Hadi gel. Dojima. Dojima. Heh. Nasıl hissediyorsun? Gitmeye hazır mısın? Hazırım. Peki o zaman hadi yola koyulalım. Press backlog button to see log. Skip event button. Tamam. Logları görmek için, yani daha önceki konuşmaları vesaire tuşlara falan basabilirsin dedi. Şu an gerek yok. Bir şey kaçırırsak bakarız. Yüklemek bu sefer uzun sürdü. Demek ki uzun bir cutscene izleyeceğiz sanırım. Ya da benim bilgisayarım yine ölüm döşeğinde. Dojima'nın evine vardınız. Bir sonraki yıl bu yer senin evin olacak. Yani bir sonraki yıl boyunca bu yer senin evin olacak. Aa, geçiş şeyi çok güzel olmuş. Gerçi ben eskisini de seviyordum ama bu da çok tatlı olmuş. Bütün Persona oyunlarında olduğu gibi bunda da bir takvimimiz, sabah, öğle, akşam döngümüz vesaire var.
じゃ、歓 迎の一杯とい くか。
Tamamdır. Hadi yiyelim. Güzel.
しかし兄さんと姉貴も相変わらず仕事一筋だな。海外勤めだったか。
Baban ve annen her zamanki gibi meşguller demek ha. Deniz aşırı çalışmaya gittiler. Deniz aşırı bir ülkeye. Öyle değil mi?
一年限りとはいえ、親に振り回されてこんなとこ来ちまって、子供も大変だ。
Sadece bir sene olduğunu farkındayım ama yine de böyle bir yerde sıkışıp kalmak Hem de ailen yüzünden bir çocuk için oldukça zor olmalı.
ま、うちは俺とナナコの二人だし、お前みたいのがいてくれると俺も助かる。
Yine de burada sadece ben ve Nanako yaşıyoruz. Dolayısıyla bizden başka birinin olmasını iyi bir şey olarak görüyoruz.
これからしばらくは家族同士だ。
İyi karşılarız.
自分ちと思って気楽にやってくれ。
Burada yaşadığın sürece artık ailenin bir parçasısın. Bu yüzden kendi evinde hisset. Sadece bunu yapacağım. Teşekkürlerim. Evet efendim. Kibarlığınız için teşekkür ederim.
ああ、硬い硬い、気使いすぎだ。
Ya hadi ama bu kadar resmi olmana gerek yok.
見ろ、ナナコがビビってるぞ。
Bak Nanako şey oldu, gerildi.
さて、じゃあ飯にするか。
Ya her neyse hadi yiyelim.
ちゃく、誰だこんな 時に。
Ah, bu saatte kim arıyor ki?
堂島だ。
Dojima konuşuyor.
うん。うん。ああ、わかった。場所は？
Anladım. Peki neredeymiş?
わかった。すぐ行く。
Tamam, yoldayım.
酒飲まなくて当たりかよ。
Sanırım içmeyerek iyi bir karar vermişim. Yani içki içmeyerek.
仕事でちょっと出てくる。急で悪いが、飯は二人で食ってくれ。
Üzgünüm ama ilgilenmem gereken bir iş var. Ben siz yiyin.
帰りはちょっとわからん。ナナコ、あとは頼むぞ。
Ne kadar gecikeceğimi bilmiyorum. Nanako ona yardım et, tamam mı?
うん。
Tamam. Ya, kıyamam sana. Daha bu yaşta.
ナナコ、外は雨だ。洗濯物落とした。
Nanako yağmur yağıyor. Çamaşırları ne yaptın?
入れた。
Çoktan içeriye aldım.
そうか。じゃあ行ってくる。
Öyle mi? İyi o zaman ben çıktım. Çamaşırlarla bile ilgileniyor, seni yerim ben. Tatlı şey.
降るでしょう。では、明日のお天気、時間帯ごとの変化です。
Evet.
西から張り出した雨雲のせ いで、明日は終日雨となるところが多いで しょう。
Ha şey bunlar. Hava durumu işte. Day tomorrow. Peki.
いただきます。
Hadi yiyelim. Nanako'ya kendini yalnız bir şekilde buldun. Bir konuşma başlatmalısın. Baban ne yapıyor? Yani ne iş yapıyor? Çok zor olmalı. Sessiz kal. Baban ne iş yapıyor?
仕事、事件の捜査とか。
O araştırıyor işte, bir şeyleri araştırıyor. İşte cinayet mahalli gibi falan.
お父さん、刑事だから。
Babam dedektif.
次のニュースです。
Şimdi haber zamanı.
稲葉市議秘書の生為太郎氏が不適切な女性関係から進退を取り沙汰されている問題。
Taro Namatame işte illegal, yok pardon. Ha, bir haberciyle ilişkisi varmış.
夫人で演歌歌手の柊美鈴さんは取材に応じ、慰謝料を求め争う考えを明らかにしました。
Oo, bir de evliymiş.
事態を受け、地元テレビ局アイテレビジョンは、生為氏と愛人関係とされる所 属アナウンサー山野真由美さんをすべての担当番 組から降板とし、問 題解決まで 出演 を自粛 する 方針を発 表しています。
Bu çok boş. Affair with Mr. Namatame resolved, she will remain off the air and out of public eye.
ニュースつまんないね。
Aa, bu sıkıcı.
ジュネスは毎日がお客様感謝デー。来て、見て、触れてください。
Junes'te her gün müşteri Appreciation Day. Peki. Gelin ve kendiniz görün.
Everyday Young Life ジュネス。
Her gün Junes'le güzel.
Everyday Young Life ジュネス。
O da aynısını söyledi.
食べないの？
Yemeyecek misin? <laughs> Ha, bu çocuk şaşırdı tabii. Ben de şaşırdım. Evet. Bu şeyden, takvimden oyunu kaybedebilirsin dedi. Peki. Konuşmak ister misin? Onu yalnız bırakmasın. Okey. Az grafikler falan bayağı iyileşmiş la. <laughs> Öyle gözükmese de. Buzdolabını açtım. Birazcık kızarmış pirinç var. Yiyecek misin? Ye. Yedim. Hiç tadı yok gibi. İlginç. Çok kullanılmadığından düzenli. If there is a Eğer ki buzdolabında yemek olursa burada şey yapabilirsin. Öğle yemeği hazırlayabilirsin. Lunch dediği işte okula götürülen yemekten bahsediyor. Ben televizyona dokunmak istemiştim. Buradan televizyona henüz dokunamıyor muyum? Yok. Quiz Show is on TV. Bir quiz show varmış. Peki, oyunu kaydedelim. Oldukça uzun zaman oldu. Bence bu bölümlük yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Persona 3 serisi için üzgünüz ama en azından elimizde Persona 4 Golden var. Yani bu şekilde bakmak lazım. Dediğim gibi sonsuza kadar seriyi kaybetmiş falan değiliz. Sadece ne kadar olacağı belli olmayan bir ara verdik. Üzgünüm. Ya böyle olmasını tabii ki ben de istemezdim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.